Oley, okul saati bitti. Şimdi eve gidip maç izleyeceğim. Yuppi. Benim karnım çok acıktı. Eve gidip yemek yiyeceğim ve sonra ödevleri yapacağım. O zaman görüşürüz Nesly. Abla, annem hastalandı. Sürekli midesi bulanıyor. Ne? Annemin nesi var? Anneciğim, ne oldu sana? Bilmiyorum kızım ama çok midem bulanıyor. Hemen doktora gidelim anneciğim. Doktor hanım, annemin neyi var?
Şu an salgın var Nesli'cim. Annene serum taktık ve bir ay sağlıklı beslenmesi gerekiyor. Sen de çok dikkat et. Çünkü bu bir salgın ve sağlıklı beslenmeyi ihmal etmeyin.
Anneciğim nasılsın? Daha iyi oldun mu? Evet güzel kızım, daha iyiyim. Teşekkür ederim. İşte şimdi içim rahat etti anneciğim. Sen hep iyi ol, olur mu? Arkadaşlar şimdi anneme sağlıklı bir çorba yapacağım. Ve hemen iyileşecek. Anneciğim çorbayı beğendin mi? Evet kızım, içtiğim en güzel çorbaydı. Teşekkür ederim. İyileşmeye başladım bile. Arkadaşlar çok zor bir gün geçirdim. Annemi hasta görmek beni çok üzdü. Ama şimdi iyileşmeye başladı bile. Çok mutluyum. Doktor ablayı dinledim ve evdeki tüm abur cuburları çöpe attım. Artık sağlıklı besleniyorum ve hasta olmak istemiyorum. Siz çok abur cubur tüketiyor musunuz? Yorumlarda yazın. Videoyu beğendiysen beğeni tuşuna basmayı unutma. Kanala abone ol. Seni çok seviyorum.